Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz sevgili fal severler. 2019 Şubat Yengeç Burcu'nu konuşacağız. Yengeç Burcu fincan falı yorumu yapacağım sizlere. Evet sevgili yengeçler. Şöyle fincanımızı açalım. Evet, gördüğünüz gibi siz de sıkıntınızı tabağınıza bırakıyorsunuz. Sevgili yengeçler, bazı durumlarınız var. Geçmişte yaşadığınız karamsar, işin içinden çıkamadığınız bazı konularınız artık bunların olmayacağını ve üstesinden gelemeyeceğini anlayacağınız bazı konularınızı artık peşinden koşmayarak bir noktaya varıyorsunuz ve olumsuz bir şekilde uzun zamandır daha doğrusu peşinde koştuğunuz bu bir işle alakalı bir durum olabilir. Bir arkadaşlık veya evliliğe doğru giden, bozulmuş olan ilişkisi olan yengeçler. Yolunda, yani kendi uğraşlarınız ve kendi çabalarınızla koşuşturma içerisinde bulunduğunuz olmayan işlerinizi artık kesip atıyorsunuz ve bağrınıza taş basıyorsunuz. Çünkü uzun zamandır mücadele ettiğiniz bazı konularınız var. Karşılığını alamadığınız konular bunlar. Bunlar artık umutsuz olduğunu anlıyorsunuz ve üzerine bir sünger çekiyorsunuz. Artık bırakıyorsunuz. Yani uğraşmıyorsunuz artık. Olumsuz olan hiçbir şeyle artık uğraşmayacaksınız. Beyninizden, hayatınızdan, her şeyinizden çıkartacaksınız. Olumsuz olan her türlü ne varsa. Sizi mutsuz ve üzen hayatınızda ne olursa olsun bunlarla karşı karşıya geleceksiniz ve bunlarla da artık yüzleşme yaşayacaksınız. Bir arkadaşlık görüyorum. Yolunda gitmeyen, aranızın açılmış noktasına gelmiş. Yani aranız feci şekilde açılmış bir arkadaşlık görüyorum. Bir dostluk, bir arkadaşlık, bir konu üzerine çıkan bir tartışmadan. Bunu aranızda artık son veriyorsunuz ve arkadaşlığınızı bitireceksiniz bu kişiyle. Sizi üzen birisi olmuş anlaşılan. Uzaklaşacaksınız o kişi kimse eğer. Bir laf, bir söz, bir şey duyacaksınız sevgili yengeçler. Bir söz duyacaksınız ve biraz üzüleceksiniz bu duruma.
Yakın bir arkadaşınızın güzel bir anına tanıklık edeceksiniz aynı zamanda. Güzel bir durumla karşılaşacak etrafınızdaki bu kendi sevdiğiniz dostunuz diyeyim ben buna. Şansınız biraz düşük sevgili yengeçler. Şu aralar şansınız biraz düşük, enerjiniz düşük. Tabii bu şu aralar, yani bu uzun sürecek bir şey değil. Geçici bir durum olacak bu durum. Yani her şeyden eliniz ayağınızı çekmiş, artık hiçbir şey sizin için hiç ifade, hiçbir şey etmiyormuş gibi karaları bağlamışsınız. Fakat bu durumunuz geçecek söylediğim gibi. Ailenizle bir zıtlaşma durumu olacak. Bir barış var. Küs olduğunuz biriyle bir barış olacak. Eğer sevgili yengeçler, partneri olan yengeçler için söylüyorum. Partnerinizle aranız eğer açıldıysa, bir küslük, bir tartışma, bir kavga durumunuz olduysa barış var size. Barışacaksınız. İlk adım sizden gelecek yengeçler. <coughs> Ve arkadaşlığınıza devam etmeye sürdüreceksiniz. Partnerinizle bazı sorunlar, tartışmalar yaşıyorsanız eğer şu an, yani şu durumda siz bir şeyin üzerinde duracaksınız. Yani kuşkulandığınız ve şüphelendiğiniz partnerinizden bazı konular var. Bunun üzerinde duracaksınız. Kafanızı karıştıran bazı konular var. Partnerinize karşı bir güvensizlik gibi. Sevgili yengeçler, ama üzüleceksiniz eğer bunun üzerinde durursanız, kötü sonuçla karşılaşacaksınız. Çünkü siz haklı çıkabilirsiniz sevgili yengeçler. Tereddütleriniz ve kuşkularınızla haklı çıkabilirsiniz. Eğer üzülmek, tabii eğer sonunda üzülme varsa başta bunu çıkartıp noktalamak daha doğruca olur diyorum ben size. Sizi zarara sokacak birisi var falınızda. Yani size haince planlar yapıyor, sinsice planlar yapıyor. Sizin hiç iyiliğinizi düşünmeyen birisi var. Bu size çok yakın ve etrafınızda. Neredeyse her anınızı bununla geçiriyorsunuz diyebilirim. Buna dikkat edin. Dikkatli olun. Eski aşklarınız, eski konularınız da gündeme gelebilir. Bu konu şu anki olan partnerinizle aranızın açılmasına da sebep olabilir. Dikkatli olun. Şöyle tabağınıza da bakalım.
Evet sevgili yengeçler. Bir anlaşma var işle alakalı. Bir konuyla alakalı bir şey konuşuyorsunuz. Arkadaşınız, etrafınızdaki kalabalık, yani 4-5 kişi toplanmışsınız. Bir konuyu konuşacaksınız ve bir anlaşmaya varacaksınız. Uzun zamandır bunun düşüncelerini, bunun projelerini kafanızda zaten yapmışsınız. Ve artık bunu netleştirip karara bağlayacaksınız. Bu size hayırlı sonuçlar getirecek. Evet sevgili yengeçler, o kadar güzel bir haberiniz var ki çok güzel bir haber alacaksınız ve mutlu olacaksınız. Bu sizin şöyle söyleyeyim, yapmak istediğiniz, o kadar çok yürekten istediğiniz bir işiniz, bir şeyiniz var sizin. Bu gerçekleşecek sevgili yengeçler. Evet, sizde de bir taşınma söz konusu. Sizde de yer değişikliği var. Bir taşınma, bir yer değişikliği, bir şey yaşayacaksınız. İşinizle alakalı bir durum aslında bu. İşiniz, yeni bir şey yapacaksınız ve ondan sonra taşınma durumunuz olacak hemen ardından. Sevgili yengeçler. Kısmetlisiniz. Kısmetleriniz ard arda geliyor. Parasal yönden bir sıkıntı göremedim. Vermiş olduğunuz aslında paralarınız var. Fakat bunlar sizi uğraştırmadan tekrar sizin cebinize, sizin evinize, hanenize geri dönüş yapıyor bu paralar. Kaygılarınız olmasın. Etrafınızda güvendiğiniz kişileriniz var ama dikkatli olun yine. Hiç ummadığınız birisi sizi üzebilir ve yanıltabilir. Buna dikkat edin. Her şeyinizi paylaşmayın sevgili yengeçler. Şu aralar her şeyinizi paylaşmayın. Çünkü nazara gelme durumunuz çok yüksek. Enerjiniz düşük olduğu için, <coughs> yıldızınız düşük olduğu için nazara gelme durumunuz çok yüksek. Bu yüzden işiniz gerçekten netleşmeden, karara bağlanmadan hiç kimseyle paylaşmayın. Nazara gelirsiniz. Evet, bir uçak yolculuğu. Sevgili yengeçler, şimdi herkesin, şimdi uçak yolculuğu diyorum ya, herkes uçak yolculuğuyla gidecek diye bir şey yok. Kimin hikayesine, kimin hayatına hangisi uyarsa ona çıkıyor. Yani hepinize birden çıkacak diye bir şey söz konusu değil. Bu yüzden neticede bu bir fal. Burada çıkanları ben simgeleri söylüyorum. Kimin hikayesine uyar, kiminin hikayesine uymaz. Bunu da buradan söyleyeyim.
Bir uçak yolculuğu var. Uçak yolculuğu yapılacak. Ansızın gelecek olan bir haberden sonra yapılacak bir durum bu. <coughs> Hayırlı durum olacak. Yani sizi üzen veya çaresizce bırakan bir şey değil. Güzel bir yolculuk olacak. Sevgili yengeçler, bir şey için kararsız kalmışsınız. Şöyle söyleyeyim. Partneri olan yengeçler, bir üçlü olarak bir şey görüyorum. Yani sizi beğenen ve seven birisi var. Fakat siz bu durumdan hoşnut değilsiniz. Çünkü sizin o kişiye karşı ilginiz yok ama o kişinin size karşı ilgisi var. Bunun da açık açık konuşmalısınız. Çünkü karşı taraf size karşı büyük bir ilgiyle ve aşkla, gözlerle size bakıyor. Bunu bence bir konuşma yapın ve kendi gerçek duygularınızı <coughs> olmayacağını bunu açık açık söyleyebilirsiniz ki yarınlara, ileriye dönük herhangi bir durumu olmasın size karşı. Bunu konuşmanız gerekiyor. Evet sevgili yengeçler, genelleme yaparsak falınızda çok da üzücü, çok da sizi karamsarlığa itecek bir durum yok. Güzel haberler alacaksınız, güzel kısmetleriniz var. Bazı kararlardan geçeceksiniz. Yapmak istediğiniz işleriniz sonuçlanacak. Güzel yerlere geleceksiniz. Bir sıkıntı, bir problem, önünüzde bir engel yok. Sevgili yengeçler, Şubat 2019 fincan falı yorumunu yaptım. Herkese buradan sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.